Merhaba, hoş geldiniz kanalıma. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Şimdi Ağustos ayı burç yorumlarını paylaştım ama haftalık olarak özellikle almanız gereken mesajlar var mı? Bununla ilgili bir açılım yapmak istiyorum. İkizler, Terazi, Kova burçları neler yaşayacaklar bu hafta? Bakalım. Sevgili burçtaşlarım, bakalım bu hafta neler olacak hayatımızda. Şimdi bu haftanın teması aslında İkizler, Terazi, Kova için geçmişin şifası, gördüğünüz gibi. Hemen size şöyle gösteriyorum. Geçmişin şifası, geçmişinle barış, onu şifalandır. Şu anda yaşadıklarının kökeni geçmişinde yatıyor. Kanalımda bulunmakta olan meditasyon videolarını kullanarak ücretsiz şekilde kendinizi şifalandırabilirsiniz. Bu arada kanalıma abone olmayanlarınız varsa aşağıdaki ücretsiz abone ol butonundan abone olup yanındaki zil işaretini de bildirim işaretini açarsa her yeni videoda birlikte oluruz ve şifalanmaya devam ederiz. O güzel yorumlarınızı da videoların altına eklemeyi lütfen unutmayın beğenilerinizle birlikte. Ayrıca süper teşekkürler butonundan hediye gönderenlere teşekkür ediyorum. Oradan gönderdiğiniz hediyelerle birlikte e, herhangi bir hediyeyle bir soru bana yöneltebilirsiniz. Cevabını da Instagram'dan verebilirim size. Evet, bakalım. İkizler, Terazi, Kova. Bu hafta neler oluyor? Bakalım bakalım. Bu hafta neler oluyor? İkizler, Terazi, Kova'da. Bakalım. Neler oluyor? Genel olarak bakacak olursam yine evet, sizin burcunuzun elementi olan hava faktörleri yer aldı. Bunun yanı sıra çok az burada ateş enerjisi, toprak enerjisi görüyorum ama haftaya duygusal temalar ve değişiklik konuları yer alacak. Şimdi geçmişin şifası kartını gelmesinin sebebi şu. Geçmişle ilgili eğer unutamadığınız ya da sizi gerçekten öfkelendiren durumlar varsa ki burada babadan ötürü bazılarınızın öfke duygularının halen ölmediğini, babasıyla problem yaşayanların geçmişte halen daha bu problemlerin içsel olarak devam ettiğini görüyorum bu hafta. Şimdi bununla ilgili olarak lütfen affetme enerjisi çalışın, meditasyonlar Ve kanalımda bulunan meditasyon videolarıyla bu geceden itibaren başlayın ki yolunuz açılsın. Bazılarınızın özellikle evet uzun zamandan beri haksızlıklara uğradığını, bazı durumların ve şartların kendi lehine gelişmediğini, şimdi bu hafta dileklerin ve niyetlerin aktif olduğu bir hafta İkizler, Terazi, Kova. Dilek ve niyet haftası, özellikle pazartesiden başlayan enerjiyle lütfen bir dilek listesi hazırlayın. Geçmişte olmamış dileklerinizle birlikte tekrar bunları farklı kelimelerle yineleyin ve niyetlerinizi dileyin. Bir süre geçecek ve onlar kabul olacak. Yüzleşme görüyorum bu hafta size. Özellikle işte öfke enerjisi dedim ya, burada aile içerisinde baba ata faktörlerinin sizin hayatınızda hiç sönmediğini ve bu sebepten de aslında bazı konuların hayatınıza tıkandığını görüyorum. Kendinizi böyle doğal ifade edemiyorsunuz. Çünkü aile baskısı ya da ailenizde yaşanan talihsiz durumların faturası size kesilmiş olabilir. Bu hafta bunlarla ilgili bir özellikle yüzleşme yaşayacağınızı ve bu yüzleşmeden kaçmamanız gerektiği görünüyor. Cesur olmalısınız. Önce şifalandır, kendini bir huzurla, ondan sonra cesur ol ve yüzleş. Çünkü kaçtığınız her türlü sorumluluk, kaçtığınız ve görmezden geldiğiniz aile içinde yaşanan her şey size dağ gibi büyüyüp daha sonraki zamanlarda aynı şartlarda tekrar karşınıza gelebilir. Şimdi yepyeni bir hayata adım atacaksınız. İkizler, Terazi, Kova. Yeni bir sayfa açılacak. Bu açılan sayfada işte kendi istediğiniz hayatınızın lideri olma durumu gerçekleşebilir. Bu açılan yeni sayfada bazı kararlar alacaksınız. Bununla birlikte bazılarınız yeni bir eğitime de başlayacak. Onun da zemini hazırlanıyor. Şimdi bununla ilgili yeni bir eğitim sertifika dönemi düşünüyorsanız, yeni bir eğitim düşünüyorsanız evet çok müsait, bu haftadan itibaren hiç durmayın. Manevi konuları hallettikten sonra başvuruları yapın, yeni bir eğitime başlayın ya da kendinizi bilgilerle donatın. Yepyeni açılan sayfada özellikle e, sanki hayatınıza sihirli bir değnek değecek ve bu sihirli değnekle birlikte mucizeler hayatınıza akacak. Sonra siz araştırmalar yapmaya başlayacaksınız. Hayatımı nasıl daha değerli hale getirebilirim? Ya da benim kıymetimi bilen kişilerle nasıl bir arada olabilirim? Daha iyi, hak ettiğim kaliteli hayatı nasıl yaşayabilirim arayışına gireceksiniz ve kazanacaksınız. Fakat bu hafta özellikle yine hak etmediğiniz o tavır ve davranışlar ya da kişilerin size sizin hakkınızdaki olumsuz yorumları, işte bu bir göz süzme olabilir, en ufak bir laf çarpma olabilir. Yani sizi naçizane incitmek için insanların e, Aynı ev içinde dahi olmuş olsa hal ve hareketleri incitecek. Onu görüyorum. Bunu diyorum ki dert etmeyin. Özellikle söylüyorum çünkü gelip geçici bir dönem olacak. Açılacak yeni sayfayla birlikte hayatınızda artık bambaşka bir yere geçeceksiniz. Ama geçmişteki eğer ki öfke enerjisini, bu helalleşmeyi, affetme enerjisini çalışmazsanız bazılarınız maalesef ki yine bu hani kalp kırıklığını yaşayacaklar. Ama manevi enerjiyi çalışanlar, şifalandırma enerjilerini çalışanlar tabii ki bu kalp kırıklıklarını yaşamayacaklar. Dilek, niyet ve duaları da özellikle ilk haftadan itibaren aktif oluyor olacak aslında. Hak ettiniz, alacaksınız, hiç merak etmeyiniz. Şimdi soracaksınız, yani kalben bir aşk yok mu? Bir heyecan yaşamayacak mıyım? İlk hafta size böyle enerjiler yok. Özellikle çünkü hayatınızda telafi etmeniz gereken ve kendinizi daha iyi bir düzeye geçirmek için yapmanız gerekenler var. Bu sebepten bu hafta meditasyon, bol dua, şifa çalışmaları özellikle yapılmalı kesinlikle. Çözülmeyen konular bu şekilde çözülüp işte bundan sonrası için de bu hafta içinde enerji çözülecek ve siz özgür kalacaksınız ve sonra da hayatınızı kurmaya başlayacaksınız. İkizler, Terazi, Kova burçları, sevgilerimle şifalar olsun.